Merhabalar sevgili izleyiciler, bizim Yüzyıl ekranlarında sporun nabzını tuttuğumuz Sporun Yüzyılı bülteninde birlikteyiz. Ben Buse Aslan. Türk futbol tarihinin en pahalı transferi resmen açıklandı. Galatasaray, yıldız golcü Victor Osimhen'i 75 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattı. Osimhen'in gelişi hem Avrupa basınında geniş yankı uyandırdı hem de taraftarda büyük coşkuya yol açtı. Transferde oyuncunun yıllık maaşının bir kısmının sponsorlar tarafından ödenmesi dikkat çekerken Osimhen yılda yaklaşık 21 milyon euro kazanacak. Zorlu transfer sürecinde Osimhen'in kararlı duruşu ve Galatasaray'a gelmek istemesi geçtiğimiz günlerde İtalyanlara Solo Il Gala, yani sadece Galatasaray manşeti attırdı. Dünya basınında geniş yankı uyandıran bu sansasyonel transfer Galatasaray'ın Avrupa'ya dönüşü olarak değerlendirildi. Osimhen geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla çıktığı 41 müsabakada 37 gol atarken 8 asist üretti. Icardi'nin 3 yıl önce Suudilerin astronomik teklifini reddettiği gibi Osimhen de Galatasaray'a gelmek için yıllık 50 milyon euroyu reddetti.